Galatasaray'ın altın jenerasyonundan Ümit Davala 2003-2004 sezonunda Inter'den Werder Bremen'e imza atmaya geldiğinde basın toplantısındaki ilk cümlesi "Almanya'da şampiyon olmak istiyorum" oldu. Dönemin teknik direktörü Thomas Schaaf Ümit'in söylediklerini duyunca yanında buz kesmişti. Fakat Ümit iyi bir kadromuz var, şampiyon olacağız diyerek konuşmaya devam etti. Cümleleri yeni takım arkadaşlarına ne denli inandığının göstergesiydi. Fabian Ernst, Valerien Ismael ve Ailton gibi ligimizde de çalışmış isimlerin forma giydiği Werder Bremen, sezon sonunda Ottmar Hitzfeld'in Bayern Münih'in 6 puan önünde ipi göğüsledi. Ligde 79 kere ağları sarsan ekibin attığı gollerin 28'i Ailton'dan geldi. Johan Micoud da Brezilyalı golcüye partnerlik etti. Şampiyonlukta Fabian Ernst'in de rolü büyük oldu. Başarılı orta saha oyuncusu oyuna getirdiği savunma katkısının yanında 11 asistle hücumda da oldukça etkili bir performans sergiledi. O sezon ligde 22 maça çıkan Ümit Davala, 11 yıldır şampiyonluk hasreti çeken takımın zaferinde kilit isimlerden biriydi. Aynı sezonda hem Bundesliga hem de Almanya Kupası'nı müzesine götüren yeşil beyazlı ekip hücumda Ailton'u, savunmada ise Mladen Krstajić'i Schalke 04'e kaptırınca dağıldı.